Bakın dört yüz seksen altı konutun kuralarının çekimi yapıldı. İnşallah iki bin yirmi bir yılında artık bütün depremzedelere evleri teslim edilmiş olur. Depremzedeler, vatandaşlar güvenli, sıcak yuvalarında huzurlu bir şekilde yaşarlar temennisiyle bugünkü kura çekiminin ayrıntılarını aktarmak istiyorum.
Aksaray ve Gümüşkavak Mahallesi'nde TOKİ tarafından yapılan toplam dört yüz seksen altı konutun kuralarının çekimi yapıldı.
Şöyle yapın. Açılışını yapayım şöyle. Hadi bismillah deyip buradan şöyle karıştıraraktan, değil mi? Evet. Şöyle karıştıraraktan bir tane seçelim. Şu kenarda kalmış.
Çekilen kura sonucu Gümüşkavak Mahallesi'nde kırk üç, Aksaray Mahallesi'nde iki yüz doksan dokuz olmak üzere toplamda üç yüz kırk iki hak sahibinin konutu belli oldu.
Gayet güzel yani ikinci kat.
Evet, evet.
Hepsi çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Noter huzurunda yapılan kura çekiminde ilk kurayı Elazığ Valisi Herkay Yırık çekti.
Şöyle yapın. Açılışını yapayım şöyle. Hadi bismillah deyip buradan şöyle karıştıraraktan, değil mi? Evet. Şöyle karıştıraraktan bir tane seçelim. Şu kenarda kalmış.
Kura çekimi öncesinde açıklamalarda bulunan Elazığ Valisi Herkay Yırık, vatandaşlarımızın mağduriyetini ortadan kaldırmak adına elimizden geleni yapıyoruz dedi.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yapmış olduğu planlama ve inşaat çalışmaları önemli raddeye geldi. Bugüne kadar top, toplamda iki bin beş yüz on yedi adet konutun bitirilerek sizlerin de katılmış olduğu kura çekilişleri yapılarak vatandaşlarımıza teslimi devam ediyor. Bu süreçte Gümüşkavak ve Aksaray mahallemizdeki toplam üç yüz kırk iki hak sahibinin kırk üç Gümüşkavak'ta, iki yüz doksan dokuz da Aksaray mahallemizde olmak üzere toplamda üç yüz kırk iki hak sahibimizin konutları birazdan kura çekilişiyle belirlenecek. Ben bu süreçte özellikle son hafta pazar günü dokuz otuz yedide meydana gelen deprem dolayısıyla tekrar Elazığlı hemşehrilerimize, hepimize, burada bulunanlara, bu afeti yaşayanlara geçmiş olsun dileğimi iletiyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut ise on bir aylık süreçte mucize sayılacak bir süreçte konutlar yapıldı dedi.
Bugün bir mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz. Sayın Valim çok detaylı anlattı. Dün temel atma için bir araya gelmiştik. Aradan on bir ay geçti. Allah'a hamdolsun bugün o temelini attığımız konutların teslimiyle alakalı bir araya geldik. on bir aylık bir sürede gerçekten e, mucize sayılabilecek bir şekilde konutlar yapıldı, bitti, teslim edildi. Bu güçlü Türkiye'nin en büyük göstergelerinden bir tanesi.
Allah nasip ederse <coughs> bugün tabi dört yüz seksen altı tane aslında konut ürettik. dört yüz seksen altı tane üretmiş olduğumuz konutun üç yüz kırk iki tanesini teslim edeceğiz. Kalan yüz kırk dört taneyi de en kısa zaman içerisinde yine kura yöntemiyle teslim edeceğiz. Daha sonra yakın zamanda inşallah önümüzdeki hafta içerisinde de yedi yüz seksen bir tane bizim dışında yapılmış olan konut var. Onları teslim edeceğiz.